Hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Bak bu Umut altın madalya aldı.
Selam çocuklar. Şerhan Borel, Anadolu Ajansı.
Merhaba hocam.
Bundan
Tebrik ederim hepinizi. Sağ olun.
Hi, how are you?
Hi.
Fotoğraf çekiyoruz.
Fine, thanks. And you?
Fine, thanks.
Yararlı bir şey yani. Onlar için en önemli etkenlerden biri.
Burslu olarak herhalde gidiyorsunuz. Onlardan dolayı.
Yok yok, burssuz da gitmek zorunda. Zaten mesela benim gitmek istediğim üniversite MIT, işte MIT yani bursu dert etmiyor. Yani işte ilk önce kabul alıyorsun. Sonra işte ne kadar para ödeyebileceğini söylüyorsun. Ondan sonra ona göre onlar üstünü tamamlıyor.
Dışarıdan baktığımızda siz hepiniz böyle yani Türkiye'nin altın çocuklarısınız. Çünkü matematik en önemli bilim dallarından biri. Burada da çok güzel başarılar elde ediyorsunuz. Geleceğe yönelik planlarınız ne? Türkiye'ye yönelik mi yoksa Avrupa'da, Amerika'da bir şeyler ispat edip daha sonra mı? Var mı bu tür planlarınız?
İşte söylediğim gibi yani ben Amerika'ya gitmek istiyorum üniversitede de sonradan dönmek açısından da bilmiyorum, daha düşünmedim. Yani ya sonuçta dönmek hani Türkiye'ye dönmezsen vatan haini olursun falan gibi bir şeyler de yanlış bence. Çünkü zaten birilerinin Türkiye'yi temsil etmesi lazım yani dışarıda. O neden biz olmayalım ki? Neden başka bir insanlar olsun? Hı?
Değil mi?
<laughs> İyi.
<laughs> Ömer Faruk.
Adım Ömer Faruk.
Tebrik ederim Ömer.
Teşekkür ederim.
Nasıl düşünüyorsun? Sonuçta güzel başarı.
Evet, altın madalya aldım burada.
Tebrikler tekrardan.
Güzel bir duygu.
Sen de geleceğe yönelik neler düşünüyorsun? Ne tür planların var?
Matematik ya da matematik bölümüne gideceğim için ileride üniversiteden sonra yurt dışına gitmeyi düşünüyorum. Gerçekten önemli bir referans olduğunu düşünüyorum aldığımız altın madalya. Burada da diğer ülkelerden de başka arkadaşlar var yanımda. Onlar da güzel bir duygu.
Hı hı. Hey, tamam. Sonuçta
Bir kişi gelmiş. Benim ikinci sene. Geçen sene de katılmıştım. Geçen sene de bronz madalya almıştım. Bu sene de bronz madalya aldım.
Semih Yavuz değil mi? Tamam.
Evet, Semih Yavuz.
Şeyden fotoğrafları çünkü internetten gördüm. <laughs> Semih'inki aynı. Değişmemiş. <laughs>
Semih'te bir şanssızlık oldu. Onu ben söyle, söyle kendin.
İkinci soruda bir tane çözüm yazdım önce. Sonra çözümün yanlış olduğunu fark edip farklı bir çözüm daha yazdım. Ama yeni yazdığım çözümün kağıdını değil de eski yazdığım çözümün kağıdını vermişim.
Yine
İşte o sorudan 3 puan kırıldı. Onu alsaydım gümüş olacaktı yani.
o. Bir dahaki sene. Seneye de herhalde katılma hakkın yok.
Yok, seneye yok. Son.
Bitti artık.
Evet.
Hı. Senin geleceğe yönelik planların ne?
Ben de ilk olarak herhalde Türkiye'de başlayacağım. Yani matematik okumayı düşünüyorum üniversitede. Bu sene üniversiteye başlayacağım. Matematik okuyup sonra doktora için yurt dışına başvurmayı düşünüyorum.
Anladım. Sen?
Ben de işte bronz madalya aldım.
Tebrikler.
Daha iyisi olmalıydı diye düşünüyorum da bu şekilde oldu. İkinci de uluslararası deneyimimdi.
Hı hı.
İşte daha önce bir Genç Balkan'a gitmiştim.
Türkiye'den tebrikler aldın mı? Duyan aileden.
Yani aldım tabii de <laughs> yani çok daha büyük ihtimalle beklentiler daha fazlaydı.
<laughs>
Yani en azından ben beklentileri daha fazla görüyordum.
Hı hı.
Çok daha fazla mutlu, yani çok mutlu olamadım açıkçası ama yani sonuçta madalya, Türkiye'yi temsil etmeye çalıştım. Genel olarak
Senin geleceğe yönelik planların neler?
yani matematik bölümü okumayı düşünüyorum öncelikle yani. Çünkü matematik Türkiye'nin özellikle yani temsil edilmesi, bilim adamı açısından temsil edilmesi için gerçekten ihtiyaç var bu konuda. Yani bilim adamı olmaya çalışacağım en azından. Matematik bölümü okumayı düşünüyorum. Şu anlık Türkiye veya işte yurt dışı çok bir önemi yok. Sonra yurt dışında falan belki master, doktora. Daha sonra işte Türkiye'yi en iyi temsil edeceğim yerde olmak istiyorum.
Tamam.
Fehmi Emre.
Fehmi, tebrikler.
Gümüş madalya aldım ben de.
Evet.
İlk defa mı katıldın daha önce?
İlk defa katılıyorum.
İlk defa.
Artık seneye inşallah altın almak istiyorum. Seneye de takıma girip işte bir senem daha şansım var.
Hı hı.
İleride işte mühendis olmayı düşünüyorum şu an için. Ama tabii kesin değil, değişebilir kararım.
Kaç yaşındasın Emre?
17 yaşındayım.
17.
İşte lise 3'ü bitirdim bu yıl. Lise sona geçtim.
Hı
Takım olarak iyi bir başarı elde ettiğimizi düşünüyorum. 8. olarak. Bundan önce 2003'te 8. olmuştuk. Ama o zaman Kuzey Kore'de katılmıyordu. Yani şu an bizi geçenlerden biri de onlar. Yani aslında daha iyi başarı bu seneki.
hı. Hı.
Ama inşallah sene ilk 5'e girip daha iyi başarılar elde edeceğimizi düşünüyorum.
Tamam. Senin de duygularını alalım. Sen kaçıncı oldun?
Ben 35 puan aldım.
Altın madalya aldın.
Altın madalya 12.
Tebrik ederim.
sayılabilir. Yani 17 kişi 35 puan yapmış.
Hı hı.
35'ten yüksek 11 kişi var.
Tamam. Çok güzel. Senin geleceğe yönelik planların neler? Var mı kafanda şimdiden?
Evet, matematikçi olmayı düşünüyorum ben de.
Hı hı.
Amerika'da üniversite okuyup orada akademik kariyerime de devam etmeyi.
Hı hı. İlk defa mı katıldın? Daha evvelden var mıydı bu tecrübe?
Geçen yılda katılmıştım. Gümüş madalya almıştım.
Hı hı. Yani gümüşü altına çıkardın artık. Daha başka var mı? Hocam altından sonra
Var, şimdi de 42 puan alması gerekiyor.
Full var.
Tam puan alması gerekiyor.
42 sene inşallah.
Seneye inşallah.
Onu tam puan alması gerekiyor.
Tamam.
Melih'ten ben bu sene aslında tam puan almasını bekliyordum ama gelecek sene inşallah tam puan alır.
Hocam size de bu başarının nasıl geldi?
Biz zaten uzun senelerdir çalışıyoruz.
Hı hı.
Çok sayıda öğretmen görev var.
Ay yalnız NTV'de çıkacak o zaman ya.
Türkiye'nin değişik üniversitelerinde. İşte özellikle bize her türlü şeyi olarak sağlıyor.
Tamam.
Ona göre yani iyi başarı yapmak için bizim aslında daha ileri gitmek istiyoruz.
Hı hı.
Hiçbir şey değil. Sanırım yakın yıllarda
Hı hı. Demin hocaya sordum işte, yani baktığımızda işte en az kadın kızlar var. Yani %10 bütün tüm öğrencilerin 550 öğrencinin sadece %10'u kız. Bu aradaki matematik dalından mı kaynaklanıyor yoksa
Evet, muhakkak öyledir. Yani zaten
erkeklerin kafası matematiğe <laughs> daha mı yatkın yani?
şimdi bir şey söylemek istiyorum bununla ilgili ama mesela satrançta da zaten yarışmalar birlikte değil yani.
Hı hı.
Erkekler farklı,
Hı hı.
Herhalde ondadır ama çok zeki kızlar da olur. Bizim takıma da girmiş.
Hı hı.
Geçen sene vardı.
Ya Slovenya'da vardı. Ha, geçen sene de vardı Tuğba.
Geçen sene de vardı.
Slovenya'da en yüksek puanı zaten Hale Nur aldı.
Öyle mi? Ha, evet.
Onu sayıyorum.
Yani oluyor. Yani neredeyse bizde de her yılda olmasa
Hı hı. Bu çocuklar peki burada sizi tahmin ediyorum anladığım kadarıyla 10 yıldır devamlı bu grubun başındasınız.
yok başında değilim, şeydir.
Yani bağlantılısınız en azından anladığım kadarıyla.
Tabii yani bize her sene birisi geliyor, seçiliyor.
Hı hı.
Şey öyle değil.
Yani bu çocuklar bu başarılarından sonra
Her sene bir şey seçiyoruz, lider yapmış, ona getiriyorlar, değişiyor. Yani bir grubumuz var.
ileride yalnız kalıyorlar mı? Yani herkes bireysel olarak kendi kendilerine mi kalıyor yoksa devlet olarak da
Yok yok, zaten biz eski olimpiyatçıları kullanıyoruz. Yani biz kullanıyoruz deyince onlar derslere giriyor.
hı hı. TÜBİTAK'ın içerisinde falan mı kullanıyor?
Evet, yani derslere giriyorlar, bize yardım ediyorlar.
Hı hı. Devamlı yani bağlantılı tecrübelerini yansıtıyor.
Türkçe zaten normal, evet, evet.